Şimdi hakim bey, evet o imzalar müvekkilimin. Ancak kendisi imzaladığı zaman o kağıtlar boşmuş. İş bu vesileyle de...
Bırak vesileyi avukat bey. O zaman boşmuş, şimdi dolu. Neticede müvekkiliniz borçlu görünüyor.
Evet.
Hakim Bey, bu babamın yurt dışındaki eğitimimi engellemek için kurduğu bir komplo.
Hı hı.
İnsan oğluna bunu yapar mı Hakim Bey? İnsan oğlunun geleceğiyle böyle oynar mı? Sizin oğlunuz var mı?
Hiç oraya girme. Sen zararlı çıkarsın. Bana kalsa ben değil yurt dışına, evin bahçesine bile çıkarmam.
O zaman ben sözlerime burada son vereyim.
Beyefendi, oğlunuzla konuşun. Meseleyi halledin. Adliyeyi meşgul etmeyin. Zaten gastritim azdı. Bir şeyler yemem lazım.
Müsaadenizle efendim. Hakim Bey, haklısınız. Bu aslında aile içi bir meseledir ama iki satır laf edeyim de anlayın halimi. Hangi iç evlat sevgisiyle dolu baba oğlunun, hele bütün işlerini emanet edeceği biricik oğlunun okuyup düzgün bir meslek sahibi olmasını istemez ki?
Of of. Vallahi ben çok istedim.
Ben bu oğluma senelerce ders çalış, ders çalış, gir bir üniversiteye, al bir diploma diye diye dilimde tüy kalmadı. Çalışmadı, kaldı açıkta.
Benimki de.
Sonra baba ya benim bir askerlik meselesi var ya, halleder misin?
Hepsi aynı bunların.
Ben askerliğimi aylarca yaptım Kıbrıs çıkartmasında hakim bey. Aylarca yaptım askerliğimi. Her yerde de bunu gururla anlatıyorum.
Bilmez miyim o dönemi? O zaman da askerlik askerlikti ha.
Dedim yavrum ben yapmam öyle torpil morpil. Yakıştıramam kendime. Bir de kötü baba olduk. Anası bile kızdı.
Onları hiç karıştırma.
Neyse efendim. İtalya'da bizim hergeleyi kabul edecek bir üniversite bulduk.
İtiraz ediyorum. Müvekkilime hergele diyerek hakaret.
Hı? Hakim Bey, peki bu çocuk okul için yolladığımız paraları nerede yedi dersiniz? Bize okuyorum okuyorum diye diye. Buyurun efendim. Lütfen bakar mısınız şunlara?
Buyurun efendim.
Nedir bunlar?
Okuduğu ettiği dersler.
Hepiniz mi aynısınız be kardeşim?
Doğrudur efendim. Şirketin yasal varisidir diye kanunlar belki onu haklı çıkarıyordur ama hakim bey, sizden kanunlar kadar vicdanınızla da karar vermenizi istiyorum. Yine de adaletin karşısında boynum kıldan ince. Yasağını da kaldırırsınız, borcunu da silersiniz. Ben yine özür dilerim. Yüce adaletin vaktini böyle basit bir iş için çaldığımızdan.
Psst, tamamdır bu iş. Dava düştü. Hadi hayırlı olsun.
Yaz kızım, gereği düşünüldü.
Kalk kızım kalk. Hadi.
Sanık Mehmet Öztopuz'un... Pardon, o benim hergelenin adı. Yaz kızım, gereği düşünüldü. Davalı Tarık Tekelioğlu'nun davacı tek banka olan borcu sabit görülmüş, vaat ettiği ödemelerin gerçekleşmediği tespit edilmiştir. Davalı önümüzdeki 2 sene içerisinde İstanbul sınırları dahilinde sigortalı bir işte çalışarak bu parayı 24 eşit taksitte ödeyecektir. Bu süre içinde yurt dışına çıkış yasağı sürecek. Davalı her hafta pazartesi günü mesai saatleri içerisinde ikamet ettiği semtin karakoluna imza atmak suretiyle mevcudiyetini belgeleyecek. Bunlara uyulmadığı takdirde 2 yıl hapis cezasına çarptırılacaktır.
Oo, oh, çok güzel. Sağ olun.
Hayırlı olsun efendim.
Sadri, bana bak. Arkamdan bir iş çevirdiğinizi görürsem seni de yakarım. Bu hergele oturacak, çalışacak, para kazanacak. Bundan böyle öyle her gece barda gönlüme varda devri bitti. Tamam mı?
Tamam.
Sadri, ayda bir defa izin var.
Hazır izin aldık. Fırsatı değerlendirelim hocam. Hadi hocam. İlk davama girişimi kutlayalım. Ha?
Gelecek misin eve?
Hayatta gelmem. Babamla aynı evde bir dakika durmam. Annemin yüzüne de nasıl bakacağım bilmiyorum.
Ne yapacaksın?
Bir iş bulup çalışacağım.
<laughs> Sen.
Ben. Kızım benim bütün çocukluğum Türkiye'nin en zengin ve en güçlü adamlarının kucağında geçti. Hangisine gitsem ayağımı uzatır, içkimi